üç kişiden biri bu soruyu yanlış yapıyor. Bakalım sen bu tuzağa düşecek misin? TÜRKİYE'DE nüfus ve yerleşme ile ilgili harika bir soru. Hadi gel beraber çözelim. Bu örneklerden hangilerinde karşısında belirtilen temel faktör yanlıştır diyor. Burada TÜRKİYE'DE nüfusun dağılışı ile ilgili dört tane örneğimiz var sevgili arkadaşlar ve bu nüfusun dağılışına etkili olan faktörler burada verilmiş. Bak, yükselti, yüzey şekilleri, su kaynakları ve iklim koşulları. Bunlardan hangilerinde diyor yanlışlık yapılmıştır? Birinci cümlemiz şu: Erzurum Kars çevresinde nüfus yoğunluğunun Güney Marmara çevresine göre daha az olması yükselti ile ilgilidir demiş. Hemen sayfayı değiştiriyorum ve harita üzerinde bunu göstereceğim. Şimdi baktığımız zaman sevgili arkadaşlar Erzurum Kars bakın burası, Güney Marmara ise burası. Ülkemizde biz biliyoruz ki batıdan doğuya doğru gittikçe yükselti artar. Yükselti arttıkça sıcaklık değişir, yağış koşulları değişir, ticaret, sanayi kuruluşlarının dağılış oranı azalır. Bu durum beraberinde doğuya gittikçe nüfus yoğunluğunu azaltır. Demek ki o zaman Erzurum Kars çevresinin Güney Marmara'ya göre daha az nüfuslanmasında yükselti, yer şekilleri temel faktördür. O zaman bu bilgimiz doğrudur. Ben bunu o zaman doğru işaretleyeceğim. İkinci cümlemiz diyor ki Konya'nın kırsal kesiminde toplu, Trabzon'un kırsal kesiminde dağınık yerleşim tipinin görülmesi yüzey şekilleri ilgilidir demiş. Bakıyoruz hemen haritamıza yine. Konya çevresinde toplu, Doğu Karadeniz'de ise dağınık yerleşme hakimdir. Bunun temel sebeplerinden bir tanesi de yine yer şekilleridir. Unutma, engebe arttıkça dağınık yerleşim modeli hakim olur. Arazinin düz olduğu yerlerde toplu yerleşme, engebeli olduğu yerlerde ise dağınık yerleşme görülür. O zaman bu bilgimiz de doğrudur. Ben bunu da doğru işaretliyorum. Üçüncü cümlemiz bize diyor ki Kızılırmak Nehri'nin aşağı çığırının yukarı çığırına göre daha fazla nüfuslanması su kaynakları demiş. Hocam işte bu cümlemiz yanlış bir cümledir. Niye hocam? Hemen yine harita üzerine göstereceğim. Şimdi Kızılırmak Nehri Sivas Kızıldağ'dan doğar, İç Anadolu'da şöyle geniş bir yay çizer ve Samsun'dan Bafra Ovası'ndan denize dökülür sevgili arkadaşlar. İşte Kızılırmak Nehri'nin şu Bafra kısmı aşağı çığırı, Sivas çevresindeki şu kısmı ise yukarı çığırıdır. Haliyle de şu yukarı çığırındaki yani Sivas dolaylarındaki nüfus yoğunluğu Samsun çevresine göre, Bafra Ovası'na göre daha azdır. Ancak bu durumun sebebi su kaynakları değildir. Niye? Çünkü Kızılırmak Nehri'nin yukarı kesiminde de yine Kızılırmak Nehri var. Aşağı kesiminde yani Bafra Ovası çevresinde de yine Kızılırmak Nehri var. O zaman burada su kaynakları değil, biz burada harici bir faktör arayacağız. Bu durum yine iklim olabilir, yüzey şekilleri olabilir gibi gibi. O zaman bu cümlemiz kesinlikle üç numaralı cümlemiz yanlıştır sevgili arkadaşlar. Ben bunu yanlış işaretledim. Dördüncü öncülümüz Kıyı Ege'nin Güneydoğu Anadolu bölgesine göre daha fazla nüfuslanması iklim koşulları demiş. Hocam bu da doğrudur. Yine haritaya dönüyorum. Haritaya döndüğüm zaman sevgili arkadaşlar bakın Kıyı Ege burası, Güneydoğu Anadolu bölgesi ise burası. Kıyı Ege'nin Güneydoğu Anadolu bölgesine göre daha yoğun nüfuslanmasında yine iklim koşullarının etkili olduğunu söyleyebiliriz. O zaman burada bir, iki, dört doğru. üç numaramız yanlıştır sevgili arkadaşlar. Tekrar sorumuzun baş kısmına döndüğümüzde sorumuzun doğru cevabının yalnız üç, beş şık olduğunu söyleyebiliriz.